Evet, bu ilk derste problem nedir? Bundan başlayalım anlatmaya. Evet, herhalde hepimizin hayatında yeteri kadar problem var. Bu derste de bu problem neymiş bundan birazcık bahsedelim isterseniz. Problem. Şimdi buraya Britannica'nın, yani 90 ve 90'larda 90 öncesi doğanlar bunu iyi bilecekler. Eskiden gazetelerde böyle kuponla ansiklopedi satılırdı. Onları toparlardınız. Sonra bir yere gidip o ansiklopedileri alırdınız. Bunlardan biri Britannica ansiklopediydi. Britannica ansiklopediye şöyle baktığımız zaman problem tanımına işte something that is a source of trouble, yani herhangi bir şey problem kaynağı, sorun kaynağı, başımıza artan şey biz problem diyoruz. Her şeye problem diyoruz. Yani hafta sonu işte hafta sonu çok hızlı bitmesi de bir problem. Mazotun bu kadar pahalı olması da bir problem. Ya da sizin ödemelerinize güçlük çektiğiniz her konuda bir problem aslında. Ama biz birazcık daha bunu böyle analitik hale getirirsek, birazcık daha teknik bir cevap vermek istersek, olması gereken ve mevcut arasındaki fark. Yani o aradaki fark. Şimdi birkaç örnek vermek istiyorum. Birazcık daha somutlaşsın bu iyice kafamızda. Yani bir CNC tezgahınız var, bir talaşlı imalat atölyeniz var. Orada bir çap malzeme üretiyorsunuz. 100 artı eksi 0.05 toleransınız var. Eğer parçayı ölçtünüz, 100 artı eksi ya da 100 işte 0.08 geliyorsa o zaman 0.03'lük bir fark var. İşte o aradaki şey problem. Çünkü siz olması gerekenden daha yüksek bir çapta, daha büyük bir çapta o malzemeyi yaparsanız belki onun takıldığı yere oturmayacak, montaj yapılamayacak. Ya da başka bir örnek verelim. Araba tüketimi. Kataloğa baktın, ortalama 4,5 litre bir tüketim yapıyorsun. Ortalamaya bakıyorsun. Diyelim ki bütün şartları işte iyi sağlıyorsun, düzgün kullanıyorsun arabayı yani. 9 litre yakıyor. Aradaki fark problem. Ya da bir hizmet sektöründeki diyelim ki bir işte kebapçınız var, soğutma dolabınız var. 1 ile 3 arasında çalışması gerekiyor ama yaptığınız kontrollerde bakıyorsunuz ki yani 1-3 değil, 5 derece, 7 derece, yani ürünlerinizi bozulacak. Dolayısıyla biz o farka problem diyoruz. Yani şu görmüş olduğunuz olması gereken çizgisiyle sizin prosesiniz arasındaki gap, any deviation from standard, yani standarttan olan her sapmayı, tolerans dışında olan her sapmayı, aslında daha doğrusu bu, standarttan o verilen toleransın dışındaki her şeyi biz problem gözüyle bakıyoruz. Teşekkürler.